Bu hareket, tehlikeli eklem rotasyonları gerektirdiği için yanlış yapıldığında bel bölgesine ciddi zararlar verebilir. Ayrıca ense arkasında yapılan çekiş hareketleri de aynı şekilde riskli olup, özellikle omuz ve boyun bölgelerinde gerginlik yaratabilir. Yanlış uygulama, sinir sıkışmalarına veya kas yaralanmalarına yol açabilir. Romanya deadlift'i ise doğru teknikle yapılmadığında omurgayı tehlikeye atan bir egzersizdir. Bu hareketin yanlış formda uygulanması bel ağrılarına ve uzun vadede kalıcı hasarlara neden olabilir. Geleneksel mekik hareketleri de benzer şekilde omurgayı aşırı zorlayarak bel ve sırt problemlerine yol açabilir. Mekiklerdeki yanlış postür ve aşırı tekrarlar omurga üzerinde ciddi baskılar oluşturur. Her bir riskli egzersiz için daha güvenli alternatiflerin bulunması mümkündür. Örneğin, başın arkasında yapılan omuz presi yerine dik oturarak yapılan lateral kaldırışlar tercih edilebilir. Bu alternatif omuz kaslarını çalıştırırken eklemler üzerinde daha az yük oluşturur. Ense arkasında çekiş yerine ise ön çekiş kullanarak daha kontrollü bir çalışma gerçekleştirilebilir. Bu yöntem omuzları korurken aynı kas gruplarını hedefler. Romanya deadlift'i içinse ağırlık kaldırma yerine squat veya leg curl gibi alternatifler önerilmektedir. Bu egzersizler bacak kaslarını çalıştırırken omurga üzerindeki baskıyı azaltır ve daha güvenli bir antrenman sağlar. Geleneksel mekik hareketleri yerine ise plank pozisyonu veya yan plank gibi karın kaslarını güçlendiren egzersizler tercih edilmelidir. Bu alternatifler kor kaslarını çalıştırırken bel ve sırt üzerindeki riski minimize eder. Eklemlerin korunması amacıyla yapılan antrenmanlar sırasında dikkat edilmesi gereken en önemli unsurlardan biri ısınmadır. Isınma süreci kasların ve eklemlerin esnekliğini artırarak yaralanma riskini azaltır. Özellikle dinamik ısınma hareketleri tercih edilmeli. Bu tür hareketler kan akışını artırarak antrenmanın başlangıcında kasların hazır hale gelmesini sağlar. Daha sonrasında ise her egzersiz öncesinde uygun formu korumak adına ayna karşısında veya bir partner yardımıyla kontrol sağlamak faydalı olacaktır. Doğru formu öğrenmek ve bu formu sürekli olarak uygulamak uzun vadede hem performansı arttıracak hem de sakatlanma riskini azaltacaktır. Sadece fiziksel değil, zihinsel hazırlık da antrenman sürecinin önemli bir parçasıdır. Motivasyon eksikliği ya da spor yaparken zihinsel olarak dağılmak performansı olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle antrenman öncesi bir hedef belirlemek ve buna odaklanmak önemlidir. Hedef belirleme süreci sadece kısa vadeli değil, uzun vadeli sonuçlar için de kritik öneme sahiptir. Antrenman sırasında yapılacak meditasyon teknikleri ya da nefes egzersizleri zihinsel odaklanmayı artırabilir. Ayrıca stres yönetimi teknikleri öğrenmek de spor sırasında daha iyi sonuçlar elde etmenize yardımcı olabilir. Beslenmenin rolü. kırk yaş üstü bireylerin beslenme alışkanlıkları da spor performansını doğrudan etkileyen faktörlerden biridir. Protein alımının artırılması, kasların onarımı ve büyümesi açısından kritik öneme sahiptir.
Yeterli miktarda protein almak aynı zamanda yaşlanma sürecinde kas kaybını önlemeye yardımcı olur. Ayrıca yeterli miktarda su içmek de vücudun genel sağlığı açısından son derece önemlidir. Susuz kalmak enerji düşüklüğüne, konsantrasyon eksikliğine ve genel olarak performans kaybına yol açabilir. Dinlenme süreleri de antrenman programlarının ayrılmaz bir parçasıdır. Kasların toparlanabilmesi için yeterince dinlenmeye ihtiyacı vardır. Bu nedenle haftada en az bir gün dinlenme günü belirlemek faydalıdır. Aynı zamanda uyku düzenine dikkat etmek de vücudun iyileşme sürecini hızlandırır. Antrenman programını kişisel hedeflere göre düzenlemek önemlidir. Her bireyin bedeni farklıdır ve bu nedenle ihtiyaçları da farklılık gösterir. Kişisel hedefler doğrultusunda programınızı oluşturarak ilerleme kaydedebilirsiniz. Hedefe ulaşmak için motivasyon kaynağı oluşturmak da oldukça önemlidir. Bu nedenle spor arkadaşları edinmek veya grup derslerine katılmak sosyal etkileşim sağlayarak motivasyonu artırabilir. Yaşlanmaya bağlı değişikliklerle baş etmek gerekir. Yaşlandıkça vücudumuzda meydana gelen değişimlere hazırlıklı olmak gerekir. Kas kütlesinin azalması ya da yağ oranının artması gibi durumlarla karşılaşılabilir. Ancak bunlarla mücadele etmek mümkündür. Düzenli egzersiz yapmak ve dengeli beslenmek bu süreçte atılacak en önemli adımlardandır. Ayrıca sağlık kontrollerini ihmal etmemek de büyük önem taşımaktadır. Düzenli doktor kontrolleri ile sağlık durumunuzu takip edebilir ve gerektiğinde müdahale edebilirsiniz. Sonuç olarak kırk yaş üstü erkeklerin antrenman programlarını yeniden değerlendirmeleri ve gerektiğinde uyarlamaları hayati öneme sahiptir. Doğru egzersiz seçimleriyle hem sağlıklarını koruyabilir hem de spor yapmanın keyfini çıkarabilirler. Sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek, uzun ömürlü bir aktivite ve dinç bir beden için atılacak en önemli adımlardandır. Beden farkındalığı ile birlikte uygun egzersiz seçimleri yapmak, sağlıklı bir yaşam tarzının anahtarlarından biridir. Spor yaparken vücudumuzun değişen ihtiyaçlarını anlamak ve buna uygun bir yaklaşım benimsemek son derece önemlidir. kırk yaş üstü bireyler sağlıklı bir yaşam sürdürmek ve sporun getirdiği faydalardan yararlanmak için dikkatli olmalıdırlar. Bu süreçte yukarıda belirtilen egzersizlerden kaçınmak veya onları uyarlamak yaralanma riskini azaltarak uzun vadede sağlığı korumaya yardımcı olacaktır. Uygun beslenme alışkanlıkları geliştirmek ve yeterince dinlenmek de sağlığın sürdürülebilirliği açısından kritik öneme sahiptir. Düzenli egzersiz yapmanın getirdiği tatmin duygusu, yaşam kalitesini artırarak genel mutluluğa katkıda bulunur. Dolayısıyla tüm bu unsurlar bir araya geldiğinde kırk yaş sonrası dönem daha sağlıklı ve dinç geçebilir. kırk yaş birçok insan için hayatın bir dönüm noktasıdır. Bu yaşa ulaştıkça vücutta çeşitli değişiklikler meydana gelir. Özellikle kas iskelet sistemi üzerinde belirgin etkileri olan bu değişiklikler, spor yapma alışkanlıklarımızı da gözden geçirmemizi gerektirir.
Vücut, kolajen üretimini azalttığı için eklemler daha az esnek hale gelir ve iltihaplanma durumlarıyla başa çıkmak zorlaşır. Spor salonlarında yaygın olarak uygulanan bazı egzersizlerin dikkatli bir şekilde ele alınması önem kazanır. Bu yazıda özellikle kırk yaş üstü erkeklerin kaçınması veya uyarlaması gereken egzersizleri ele alacağız. Amacımız bu dönemde sağlığın korunmasını sağlarken aynı zamanda spor yapmanın keyfini sürmektir. Bedenimizdeki değişimlere karşı duyarlı olmak ve antrenmanlarımızı akıllıca planlamak uzun vadede işlevselliği artıracak ve yaşam kalitesini yükseltecektir. kırk yaş üstü bireylerin dikkat etmesi gereken egzersizler arasında başın arkasında yapılan omuz presi öne çıkmaktadır. Bu hareket, tehlikeli eklem rotasyonları gerektirdiği için yanlış yapıldığında bel bölgesine ciddi zararlar verebilir. Ayrıca ense arkasında yapılan çekiş hareketleri de aynı şekilde riskli olup özellikle omuz ve boyun bölgelerinde gerginlik yaratabilir. Yanlış uygulama sinir sıkışmalarına veya kas yaralanmalarına yol açabilir. Romanya deadlift'i ise doğru teknikle yapılmadığında omurgayı tehlikeye atan bir egzersizdir. Bu hareketin yanlış formda uygulanması bel ağrılarına ve uzun vadede kalıcı hasarlara neden olabilir. Geleneksel mekik hareketleri de benzer şekilde omurgayı aşırı zorlayarak bel ve sırt problemlerine yol açabilir. Mekiklerdeki yanlış postür ve aşırı tekrarlar omurga üzerinde ciddi baskılar oluşturur. Her bir riskli egzersiz için daha güvenli alternatiflerin bulunması mümkündür. Örneğin, başın arkasında yapılan omuz presi yerine dik oturarak yapılan lateral kaldırışlar tercih edilebilir. Bu alternatif omuz kaslarını çalıştırırken eklemler üzerinde daha az yük oluşturur. Ense arkasında çekiş yerine ise ön çekiş kullanarak daha kontrollü bir çalışma gerçekleştirilebilir. Bu yöntem omuzları korurken aynı kas gruplarını hedefler. Romanya deadlift'i içinse ağırlık kaldırma yerine squat veya leg curl gibi alternatifler önerilmektedir. Bu egzersizler bacak kaslarını çalıştırırken omurga üzerindeki baskıyı azaltır ve daha güvenli bir antrenman sağlar. Geleneksel mekik hareketleri yerine ise plank pozisyonu veya yan plank gibi karın kaslarını güçlendiren egzersizler tercih edilmelidir. Bu alternatifler kor kaslarını çalıştırırken bel ve sırt üzerindeki riski minimize eder. Eklemlerin korunması amacıyla yapılan antrenmanlar sırasında dikkat edilmesi gereken en önemli unsurlardan biri ısınmadır. Yaşam kalitesini artırarak genel mutluluğa katkıda bulunur. Dolayısıyla tüm bu unsurlar bir araya geldiğinde kırk yaş sonrası dönem daha sağlıklı ve dinç geçebilir. kırk yaş birçok insan için hayatın bir dönüm noktasıdır. Bu yaşa ulaştıkça vücutta çeşitli değişiklikler meydana gelir. Özellikle kas iskelet sistemi üzerinde belirgin etkileri olan bu değişiklikler, spor yapma alışkanlıklarımızı da gözden geçirmemizi gerektirir.
Vücut, kolajen üretimini azalttığı için eklemler daha az esnek hale gelir ve iltihaplanma durumlarıyla başa çıkmak zorlaşır. Spor salonlarında yaygın olarak uygulanan bazı egzersizlerin dikkatli bir şekilde ele alınması önem kazanır. Bu yazıda özellikle kırk yaş üstü erkeklerin kaçınması veya uyarlaması gereken egzersizleri ele alacağız. Amacımız bu dönemde sağlığın korunmasını sağlarken aynı zamanda spor yapmanın keyfini sürmektir. Bedenimizdeki değişimlere karşı duyarlı olmak ve antrenmanlarımızı akıllıca planlamak uzun vadede işlevselliği artıracak ve yaşam kalitesini yükseltecektir. kırk yaş üstü bireylerin dikkat etmesi gereken egzersizler arasında başın arkasında yapılan omuz presi öne çıkmaktadır. Bu hareket, tehlikeli eklem rotasyonları gerektirdiği için yanlış yapıldığında bel bölgesine ciddi zararlar verebilir. Ayrıca ense arkasında yapılan çekiş hareketleri de aynı şekilde riskli olup özellikle omuz ve boyun bölgelerinde gerginlik yaratabilir. Yanlış uygulama sinir sıkışmalarına veya kas yaralanmalarına yol açabilir. Romanya deadlift'i ise doğru teknikle yapılmadığında omurgayı tehlikeye atan bir egzersizdir. Bu hareketin yanlış formda uygulanması bel ağrılarına ve uzun vadede kalıcı hasarlara neden olabilir. Geleneksel mekik hareketleri de benzer şekilde omurgayı aşırı zorlayarak bel ve sırt problemlerine yol açabilir. Mekiklerdeki yanlış postür ve aşırı tekrarlar omurga üzerinde ciddi baskılar oluşturur. Her bir riskli egzersiz için daha güvenli alternatiflerin bulunması mümkündür. Örneğin, başın arkasında yapılan omuz presi yerine dik oturarak yapılan lateral kaldırışlar tercih edilebilir. Bu alternatif omuz kaslarını çalıştırırken eklemler üzerinde daha az yük oluşturur. Ense arkasında çekiş yerine ise ön çekiş kullanarak daha kontrollü bir çalışma gerçekleştirilebilir. Bu yöntem omuzları korurken aynı kas gruplarını hedefler. Romanya deadlift'i içinse ağırlık kaldırma yerine squat veya leg curl gibi alternatifler önerilmektedir. Bu egzersizler bacak kaslarını çalıştırırken omurga üzerindeki baskıyı azaltır ve daha güvenli bir antrenman sağlar. Geleneksel mekik hareketleri yerine ise plank pozisyonu veya yan plank gibi karın kaslarını güçlendiren egzersizler tercih edilmelidir. Bu alternatifler kor kaslarını çalıştırırken bel ve sırt üzerindeki riski minimize eder. Eklemlerin korunması amacıyla yapılan antrenmanlar sırasında dikkat edilmesi gereken en önemli unsurlardan biri ısınmadır. Isınma süreci, kasların ve eklemlerin esnekliğini artırarak yaralanma riskini azaltır. Özellikle dinamik ısınma hareketleri tercih edilmeli. Bu tür hareketler kan akışını artırarak antrenmanın başlangıcında kasların hazır hale gelmesini sağlar. Daha sonrasında ise her egzersiz öncesinde uygun formu korumak adına ayna karşısında veya bir partner yardımıyla kontrol sağlamak faydalı olacaktır. Doğru formu öğrenmek ve bu formu sürekli olarak uygulamak uzun vadede hem performansı arttıracak hem de sakatlanma riskini azaltacaktır.
Zihinsel hazırlık sadece fiziksel değil, zihinsel hazırlık da antrenman sürecinin önemli bir parçasıdır. Motivasyon eksikliği ya da spor yaparken zihinsel olarak dağılmak performansı olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle antrenman öncesi bir hedef belirlemek ve buna odaklanmak önemlidir. Hedef belirleme süreci sadece kısa vadeli değil, uzun vadeli sonuçlar için de kritik öneme sahiptir. Antrenman sırasında yapılacak meditasyon teknikleri ya da nefes egzersizleri zihinsel odaklanmayı artırabilir. Ayrıca stres yönetimi teknikleri öğrenmek de spor sırasında daha iyi sonuçlar elde etmenize yardımcı olabilir. kırk yaş üstü bireylerin beslenme alışkanlıkları da spor performansını doğrudan etkileyen faktörlerden biridir. Protein alımının artırılması, kasların onarımı ve büyümesi açısından kritik öneme sahiptir. Yeterli miktarda protein almak aynı zamanda yaşlanma sürecinde kas kaybını önlemeye yardımcı olur. Ayrıca yeterli miktarda su içmek de vücudun genel sağlığı açısından son derece önemlidir. Susuz kalmak, enerji düşüklüğüne, konsantrasyon eksikliğine ve genel olarak performans kaybına yol açabilir. Dinlenme süreleri de antrenman programlarının ayrılmaz bir parçasıdır. Kasların toparlanabilmesi için yeterince dinlenmeye ihtiyacı vardır. Bu nedenle haftada en az bir gün dinlenme günü belirlemek faydalıdır. Aynı zamanda uyku düzenine dikkat etmek de vücudun iyileşme sürecini hızlandırır. Antrenman programını kişisel hedeflere göre düzenlemek önemlidir. Her bireyin bedeni farklıdır ve bu nedenle ihtiyaçları da farklılık gösterir. Kişisel hedefler doğrultusunda programınızı oluşturarak ilerleme kaydedebilirsiniz. Hedefe ulaşmak için motivasyon kaynağı oluşturmak da oldukça önemlidir. Bu nedenle spor arkadaşları edinmek veya grup derslerine katılmak sosyal etkileşim sağlayarak motivasyonu artırabilir. Yaşlandıkça vücudumuzda meydana gelen değişimlere hazırlıklı olmak gerekir. Kas kütlesinin azalması ya da yağ oranının artması gibi durumlarla karşılaşılabilir. Ancak bunlarla mücadele etmek mümkündür. Düzenli egzersiz yapmak ve dengeli beslenmek bu süreçte atılacak en önemli adımlardandır. Ayrıca sağlık kontrollerini ihmal etmemek de büyük önem taşımaktadır. Düzenli doktor kontrolleri ile sağlık durumunuzu takip edebilir ve gerektiğinde müdahale edebilirsiniz. Sosyal destek ağı oluşturmak da sağlıklı yaşam tarzının önemli bir parçasıdır. Aile üyeleri veya arkadaşlarla birlikte spor yapmak motivasyonu artırır ve spor yapmanın keyfini çıkarma fırsatı sunar. Spor gruplarına katılmak ya da sınıflara dahil olmak, sosyal etkileşimi artırarak hem fiziksel hem de zihinsel sağlık üzerinde olumlu etkiler yaratır. Hedef belirlemek yalnızca ne kadar ağırlık kaldıracağınızla ilgili değildir. Aynı zamanda genel sağlığınızı iyileştirmek için ulaşmak istediğiniz somut hedeflerle ilgilidir. Her hafta belirli sayıda egzersiz yapmak veya ayda bir yeni bir aktivite denemek gibi kısa vadeli hedefler koyabilirsiniz.
Uzun vadeli hedefler ise kilo vermek ya da belirli bir tarihe kadar dayanıklılığınızı artırmak olabilir. Antrenman programınızda ilerleme kaydettiğinizi görmek motivasyonu artırabilir ancak bunu sağlamak için düzenli kontrol ve değerlendirme yapmak şarttır. Her ay kendinizi değerlendirerek ne kadar ilerlediğinizi takip edebilir, gerekirse programınızı yeniden gözden geçirerek değişiklikler yapabilirsiniz. Sonuç olarak kırk yaş üstü erkeklerin antrenman programlarını yeniden değerlendirmeleri ve gerektiğinde uyarlamaları hayati öneme sahiptir. Doğru egzersiz seçimleriyle hem sağlıklarını koruyabilir hem de spor yapmanın keyfini çıkarabilirler. Sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek, uzun ömürlü bir aktivite ve dinç bir beden için atılacak en önemli adımlardandır. Beden farkındalığı ile birlikte uygun egzersiz seçimleri yapmak, sağlıklı bir yaşam tarzının anahtarlarından biridir. Spor yaparken vücudumuzun değişen ihtiyaçlarını anlamak ve buna uygun bir yaklaşım benimsemek son derece önemlidir. kırk yaş üstü bireyler sağlıklı bir yaşam sürdürmek ve sporun getirdiği faydalardan yararlanmak için dikkatli olmalıdırlar. Bu süreçte yukarıda belirtilen egzersizlerden kaçınmak veya onları uyarlamak yaralanma riskini azaltarak uzun vadede sağlığı korumaya yardımcı olacaktır. Uygun beslenme alışkanlıkları geliştirmek ve yeterince dinlenmek de sağlığın sürdürülebilirliği açısından kritik öneme sahiptir. Sonuç olarak kırk yaş üstü erkeklerin sağlıklarını korumak ve sporun faydalarından yararlanmak için dikkatli bir yaklaşım benimsemeleri kritik öneme sahiptir. Egzersiz programlarını yaşa ve bedensel değişikliklere uygun şekilde düzenlemek, yaralanma riskini azaltırken aynı zamanda genel yaşam kalitesini arttırır. Doğru teknikler, alternatif egzersizler ve sağlıklı yaşam tarzı seçimleriyle bu dönem daha dinç ve verimli geçirilebilir. Beden farkındalığı, düzenli değerlendirmeler ve sosyal destek ile birleştiğinde sağlıklı bir yaşam sürdürebilmek mümkün olacaktır. Bu süreçte atılacak her adım uzun vadeli sağlık hedeflerine ulaşmada önemli bir rol oynamaktadır.